Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni güzel paylaşımları sizler için bir araya toplayıp sunuyorum. Umarım sizler de videolarımdan ilk haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bugün sizlerle birlikte yeniden sizlerleyim. Herkesin sevimlisi Kalp Yarısı dizimizin sevilen oyuncularından olan Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin hepimizin güzellik dolu paylaşımlarını sizler için sunmaktayız. Umarım sizler de Yağmur ve Gökhan'ı seviyorsunuz. Güzel paylaşımlarını ilk kanalımda izlemek istiyorsanızsa kanalıma abone olup bildirim butonlarını açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sizler de hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Güle güle.